Yerinde, yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle. Gucci takımlar şekilsin öyle. Kıyakmış ablam bana da söyle. Reggaeton, rap, pop ya da rock, yaptım hepsini sizden uzak. Kuruldu kankam kurdu tuzak. Daha kaz gelecek lan ne salaksın benim dahi. Sevin bari Gökçeada'ya gel vereyim daireyi. Bir pansiyonda evim gari. Alamadım hala bir Ferrari. Sen yedin naneyi. Ne olacak ne olacak evin hali. Dönmüş bir ton film dahi. Ayarladım 5 film dahi.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya. Sormadım şimdi kimle nerede, bir şey duymadım ve görmedim. Onu utandıran bu cümlelerde, Gözleri kısılıyor gözleri. Özledim ben seni özledim. Bir minik tuttu sözlerini, yazdı tam kalbin üstüne. Sar beni sar sana göstereyim. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya.
Ne o Demet abla, Mehmet abla bilmem ne.
Senin o tabini tabini yerim.
Aynen aynen ondan ayran eskiler lazım yeni düşman. Hadi canım hadi salla salla oradan. Güzel çıkmış mıyım bak hayatımdan? Tabi tabi yakıştık fena. Girdim mahalleye çıktı bak cama. Açtım sunroof'u göz kırptım ona. Yakışırdı bize de.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı.
Bir güneşe, bir de sana bakamam. Bir ateşi.
Bir elini tutan, bir güneşe, bir de sana bakamam. Bir ateşi, bir elini tutan, bir nefessiz, bir de sensiz kalamam. Çöllerde su gibi özledim seni. Çöllerde su gibi özledim seni. Bir güneşe, bir de sana bakamam. Bir ateşi, bir elini tutan.
Hombre Todo, benim ekip Vito'da Vito peşinde sivil ekip Oto Plata, o plomo, çanta Prada, Italiano. Yeter tek bir alo, yeter adım. Era 7 kapon planladım adım adım. Ama